Herkese Fakirhane'den tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün çok özel bir gün.
Merhabalar.
Evet, bugün özel bir gün. Neden? Çünkü Huriye Süer Hanım'ın okulumuza ismini veren hanımefendinin ölüm yıl dönümü dolayısıyla bu videoyu yapıyoruz. Öncelikle kızı Süheyla Hanım'ı ziyaret edeceğiz. Yolculuğumuz yağmurlu günde başlıyor. Ee, şimdiden izleyecek olanlara selamlar, saygılar, hürmetler.
Görüşmek üzere. Başlayalım. Evet, şu an Süer Apartmanı'nın Samsun'da önüne geldik.
Hanım.
Süheyla Hanımlar e, bizleri karşılayacaklar. Çiçeğimizi aldık, hazırlıklarımızı yaptık. Şu an evlerine doğru gideceğiz.
Evet.
Bakalım bizleri de karşılayacaklarmış. Yavaştan videoya doğru başlayalım.
Hadi devam edelim.
Burayla başlayacak. Bir aksilik olursa
Ha. Ben bir girizgah yapayım o zaman.
burası başladı.
Siz de başla, kayıt başla.
Başlıyor ama biz sonradan kesip parçalayabiliyoruz onu.
Yani istediğimiz gibi durdurup başlayalım.
Evet.
Anda değil yani. Sonradan biz onu ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Evet, herkese merhaba. Gördüğünüz üzere bir yolculuğumuzun ardından e, Süheyla Hanım'ı ve Özdemir Beyefendi'yi ziyarete geldik. Emir ve İnanç'la beraberiz. Huriye Süer Hanımefendi'nin kızı ve damadıyla birlikteyiz. Bizim için çok özel ve güzel bir gün, çok anlamlı bir gün. Özellikle okul kültürünün yaşayabilmesi, okul isminin devam etmesi, e, okulumuzdan mezun gençlerimizin bu isimle Türkiye'nin dört bir yanına dağılması ve hayatımıza dokunmaları, hayatlara dokunmaları sebebiyle e, çok özel ve anlamlı bir günün başlangıcındayız. Bugün e, ufak bir sohbetimiz olacak. Daha sonrasında e, Ladik'te Huriye Süer Hanımefendi'nin mezar ziyaretini de gerçekleştireceğiz. E, öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyeyim. E, sizlere de öncelikle hoş geldiniz diyeyim.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ee, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şeref verdiniz. Sağ olun.
Onur verdiniz, sağ olun.
Bizi onurlandırdınız. Bugüne kadar böyle bir şey olmamıştı. İlk defa oldu. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı.
Bizim de amacımız bu okulun daha iyi, daha üst seviyelere gelmesi, daha yüksek konumlara gelmesi, daha başarılı olmasını istiyoruz. Annem bunu böyle olmasını isterdi.
Evet.
Annem diyorum çünkü duygulandım bir anda. Hakikaten çok arzu ederek yaptırdı bu okulu. Ve her sene okul mezunlarına gelir, ilgilenir, şey yapardı. Fakat yani biz bunu nedense devam ettiremedik. Bize hayırsız evlatlar çıktık.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Aslında pek hayırsız değilimdir, çok şeyimdir ama ne hikmetse okulla birazcık bir aramıza bir şeylik geldi. Ee, İnşallah bundan sonra düzelecektir.
Bundan sonra inşallah evet.
Evet, bunları geride bırakıp inşallah daha güzel günlerimiz olacak.
Bundan sonra düzelecektir. Okulunuzla ilgili inşallah yapabileceğim herhangi bir şey olursa her zaman hazır ve yanında, yanınızdayım. Her zaman destek vermeye isterim.
Çok teşekkür ederiz. Evet, bizim gönül bağımız, iletişimimiz devam etsin. Yeter ki bu ismi yaşatalım. E, tabii ki her daim destek olacağınızı biliyoruz. Öğrencilerimiz desteğinizi gördüklerinde zaten kendilerini iyi hissedeceklerdir. Biz okul idaresi ve öğretmenlerimiz de böyle bakıyor olaya. E, mezuniyet törenlerimizde beraber olalım isteriz.
Ay, çok arzu ederim.
Yüzümüz gülsün isteriz.
Çok arzu ederim.
E, yani böyle güzel organizasyonlarımızda tekrar bir araya gelelim isteriz. Çünkü bu aile birliğinin sağlanmasını ve devam etmesini istiyoruz.
Kesinlikle.
Belki yarın, evet, belki yarın öbür gün bizler olmayız.
Çok arzu ederim. Evet.
Başka arkadaşlarımız gelir. Onlar da devam ettirir. Onlar da bu süreci devam ettirir. Çok mutlu oluruz tabii ki.
İnşallah.
Ee, öncelikle siz kendinizi kısaca bir tanıtabilirseniz Süheyla Hanım.
Ben eee Süheyla Erol, daha önceki yıllar bin dokuz yüz kırk üç doğumluyum. Eee, ben e, üniversite okumadım fakat Hayat Üniversitesi'nden mezunum.
Evet.
Hayat Üniversitesi'nden mezunum. Fakat bütün arzum gençlerin çok güzel okumaları ve ağırlıklı lisanla devam etmeleri. Bu, bugün dünyada lisan çok ağırlıklı gidiyor. Gerek milli eğitimle, gerek vilayetle, gerekirse daha üst seviyede, daha üst seviyede destekler getirmeye çalışacağım.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
İnşallah. Özdemir Bey, sizi de tanıyalım arzu ederseniz.
Evet. Efendim ben Özdemir Erol. bin dokuz yüz otuz dört doğumluyum. İlkokulu, ortaokulu, liseyi Samsun'da bitirdim. Şartlar öyle gerekti. Ee, Samsun'a ayrılmadım. Ve tek üniversite imtihanlarına girdim. Onu kazandım. elli dokuz yılında inşaat mühendisi olarak mezun oldum. altmış dört yıldan beri de, e, Samsun'a hizmet vermek için uğraşıyorum. Samsun içme suyu yoktu. Bakraçlarla eve su taşırlardı. O içme suyu inşaatı Çakmak Barajı'nı ben yaptırdım.
Evet.
Artı üniversitede de Süheyla ile beraber üniversitenin kurucularındanım.
O da kurucu.
Ben de kurucularındanım.
Evet. Hı.
Ve bu noktalara geldik. Allah birlik beraberliğimizi almasın. Bize onur ettiniz, geldiniz. Sizleri tanımak bizim için çok büyük gurur.
Estağfurullah.
Ve pırıl pırıl bir okulda, pırıl pırıl gençler, güzel hocalarla güzel bir dönem geçiyor.
Bizler için çok büyük şeref.
Takip ediyoruz biz. Allah önünüzü açık etsin.
Amin.
Amin.
Teşekkür ederiz. Biz açıkçası bugün e, böyle e, sanki tozlu fakat bir o kadar da anısı olan sayfaları açıyor gibiyiz. E, bir kitabın arasında yıllar sonra bir çiçek bulursunuz. Biz şu an sanki o çiçeği bulmuş gibiyiz.
Evet.
Onu hissediyoruz.
Kesinlikle.
E, öğrencilerimiz de öyle hissediyordur herhalde. Öğrencilerimizin ben Huriye Süer Anadolu Lisesi'nde okumak istiyorum diyebileceği bir okul haline getirmek.
Eskiden öyleydi, evet.
E, tekrardan o e, eski haline tabii ki biraz daha geri çevirmek.
Bir zamanlar.
E, şu anda da durumumuz çok iyi. E, öğrencilerimiz e, bu durumda çok memnunlar. Ailelerden çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Ama biz isteriz ki hep çıtamızı bir üste koyalım. E, her zaman daha iyisine hedefleyelim.
Her zaman daha ileri.
Şeye, bana düşen görevleri her zaman açığım ve hazırım.
Çok teşekkür ederiz. O zaman son olarak sizden çok da uzatmadan öğrencilerimize e, bir mesaj verecek olursak iki cümleyle ez cümle ne söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederiz. İçinizden geldiğince.
Buradan e, selamlarınızı da iletirsiniz tabii ki. E, bütün öğrencilerimiz izleyecek bunu, velilerimiz izleyecek haliyle.
Türkiye'nin farklı noktalarından izlenecek keza.
Evet, mezunlarımız izleyecek keza.
Büyük bir kitleye ulaşacak.
Onlara son bir mesajınızı da iletebilirsiniz.
Sevgili yavrular, sizlerden istediğimiz tek amacımız memlekete, vatana hayırlı birer kültürlü evlatlar yetişmenizi istiyoruz. Yalnız lütfen ağırlıklı dersinize çalışın, ihmal etmeyin. Çok gençsiniz, şu anda bazı şeyleri düşünemeyebilirsiniz. Fakat hayatınızda çok uzun bir yol var. Bu yolu lütfen ağır ağır basamakları lütfen yorulmadan ağır ağır çıkın. Dengeli çıkın, mantıklı ve istikrarlı. Hedef koyun. Hedefiniz olmadan bir yere varamazsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Sevgiler.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ağzınıza sağlık. Ee, böyle anlamlı bir günde siz de bir şeyler eklemek
Bütün öğrenci arkadaşlarımız adına da.
Ben de ilave olarak şunu ekleyeyim eşime.
isterseniz.
Muhakkak gençler hayatta iyi arkadaş seçin. Hiç zaman yanlış insanlarla birlik beraberlik içerisinde olmayın ve onlardan her zaman bir şey öğrenmeye çalışın.
Vermeye değil, almaya çalışın. O takdirde dağarcığınızı genişletirsiniz, bilgi sahibi olursunuz, her konuda söz sahibi olmaya çalışın. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz efendim.
Evet, Fakirhane'nin çok anlamlı ve özel bir bölümüyle karşınızdaydık. Sevgili gençler, değerli mezunlarımız, aileler için, velilerimiz e, ve bizi izleyen herkes, buradan size kucak dolusu selamlar olsun. Çok güzel bir günün sonunda herkese iyi günler, iyi akşamlar dileriz. Esen kalın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Geldiğin için.
Herkese tekrar tekrar ve tekrardan günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Hatta tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Huriye Süer Hanım'ın kızının evini ziyaretini yaptık. Kendileri çok sağ olsunlar, bizleri çok güzel ağırladılar. Bugün Ladi'ye mezarına Huriye Süer...
Ladik değil. Ladik.
Hayır, hayır.
Ladik mi Ladik mi yorumlara yazın.
Ladik arkadaşlar.
Ladik arkadaşlar.
Ladik. Bence Ladik.
Üstünde şapka olsaydı Ladik olurdu.
Heh, doğru bak, çok doğru.
Ama bu arkadaşımız Ladik değil lütfen.
Yöresel ağızda yöresel ağızda Ladik diyorlar. Bir konuyu da ben açıklık getirmek istiyorum Emir'cim, tutar mısın?
Evet.
Buyur arkadaş.
Muhterem edebiyat öğretmenimle beraber.
Evet.
Ladik mi Ladik mi?
Ladik.
Ladik.
Hızlıca söyleniyor çünkü Samsun'dan Ankara'ya giderken hızlıca geçildiği için öyleymiş.
Sebep, sebep oymuş.
Ladik. <laughs> Evet, sebep buymuş.
Ben kapat sen ben. Tamam neyse. Evet tamam, geçelim direkt. Ee, mezarını, kabristanlığını ziyaretini yapacağız. Şimdi öğretmenlerimiz Atakan tarafından arabada geliyorlar. Biz onlara eşlik edeceğiz. Onların yanına geçeceğiz. Yaklaşık on bir on iki tane öğretmenimiz var. Kendileriyle güzel bir yolculuk ve doğru bir kabristanlık ziyareti yapmayı planlıyoruz. Şimdiden tekrardan görüşmek üzere. Elimi kamera kim atacak? Serhat'ım bu sefer sende.
Evet. Çocuklar siz de koyabilirsiniz. Evet.
Şu ama e, Hacı annenin şeyi görünsün en azından.
Hı hı. Çocuklar sizden biri koysun isterseniz. Gelin. Aha.
E,
İnanç gel bakalım.
İnanç sen koy yavrum. Başla.
Bence içeri, içeri geçebilirsin.
Baş tarafı koy, baş tarafı.
İstersen içeri geç, ondan sonra veririz.
Yanlara bas.
Dikkat et.
Al.